Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Osman Tufan. Bugün sizlerle birlikte özellikle yasa dışı bahis kavramına ilişkin bazı detayları, bazı notları paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde bununla ilgili iki video yayınlamıştım. Çok fazla soru geldi. Yani gerçekten ben bu kadarını beklemiyordum. Demek ki gerçekten Papara'dan yasa dışı bahis oynayan, bir kere de olsa oynayan çok fazla kişi varmış. Bunu öğrenmiş oldum arkadaşlar. Yani hani YouTube'dan gelen yorumlar haricinde Instagram'dan ekleyip direkt olarak DM'den soru soran da çok fazla kişi oldu. Ben elimden geldiğince herkesin sorusuna yanıt vermeye çalıştım arkadaşlar. Özellikle Instagram'dan yazan arkadaşlarıma da cevap vermeye çalıştım. Sizlere de şimdiden videonun başında söyleyeyim. Eğer sorularınız varsa ve çekiniyorsanız hani YouTube'dan sormak yerine Instagram hesabımı ekleyerek oradan bana mesaj gönderebilirsiniz. Elimden geldiğince ben size yardımcı olmaya çalışacağım yine arkadaşlar. Şimdi videoyu dikkatli izlemenizi istiyorum. Yani videoda anlattığım <laughs> şeyleri de sormazsanız çok sevinirim gerçekten. Çünkü en ince ayrıntısına kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Birçok bilgi edindim. Avukat arkadaşlarımla konuştum. Ya işte şöyle ne olur böyle ne olur gibisinden birçok bilgiyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak şunu size belirtmek istiyorum. Şu anda Papara hesaplarına dair tüm bilgiler devletin elinde. Bunu bir kere bir kenara koyun arkadaşlar. Ve şunu bilmemiz gerekiyor. Genel olarak yasa dışı bahis siteleri farklı ödeme yöntemleriyle ödeme alıyor. Bu ödeme yöntemlerinden biri Papara'ydı. Bir diğer popüler olanı ise kripto paralardı. Kripto paraların izi bildiğiniz üzere sürülemiyor. Yani siz bugün Türkiye'de yer alan herhangi bir kripto para platformundan hesap bile açsanız parayı gönderdiğiniz yerin adresin izi sürülemediği için yani kripto para transferleri üzerinden kaçak bahis sitelerine gönderilen miktarları tespit etmek çok zor. Bu yüzden ne yaptılar? Papara'ya, Pefix gibi platformlara yöneldiler. Şimdi gelelim asıl önemli olan konuya, yani Papara'ya. Papara hesapları üzerinden kumar oynarsak ne olur? Bir defa oynarsak ne olur? Birden fazla oynarsak ne olur? Bunlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak birçok hesaba bloke konuldu. Ama bu blokeler şu şekilde konuldu. Tek tek bakıp hesaplara koymadılar. Yurt dışı giriş çıkışı varsa bir hesapta direkt bloke koydular şüpheli işlem diye. Yani bunu şundan dolayı söylüyorum. Pek çok kişi bu konuda da mesaj attı. Mesela adam işte oyun için item alıyor ya da oyun alıyor. Farklı şeyler alıyor. Bunun için yurt dışı hesaplara para gönderildiğinden ötürü adamın hesabına bloke konuluyor. Dolayısıyla bu blokenin sebebi yurt dışı hesaplarına para gönderilmiş olması ve bu muhtemelen bir yapay zeka sistemi tarafından gerçekleştiriliyor. Yani tek tek inceleyip koymuyorlar. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Bu blokelerden birine sahipseniz korkmanıza hiç gerek yok. Yani hiçbir şekilde ben yasa dışı bahse bulaşmadım. Sadece işte X arkadaşıma para yolladım ya da oyuna item aldım ya da işte internetten satış yapıyordum. Bunun için şunu yaptım bunu yaptım diyorsanız arkadaşlar korkmayın. Bu bir. İkinci ise bazı arkadaşlar biliyorsunuz bu oyundaki itemlerin bahse konulduğu, bir nevi kumar demeyelim de işte item koyuyorsunuz bahse, onun karşılığında farklı bir şey kazanıyorsunuz ya da kaybediyorsunuz.
Böyle siteler var. Bunlara işte item yatırdığını, item için ücret yatırdığını, item aldığını, daha sonra bu itemi bete koyduğunu vesaire söylüyorlar. Bunlar kumar sitesi sayılmıyor arkadaşlar. Yani bunlar bet sitesi sayılmıyor. Bunu da size belirtmiş olalım. Şimdi bu iki soruyu hallettik. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü sorumuz şu. Eğer siz bir kumar sitesine para transferi yaptıysanız, yani 50 lira, 100 lira, işte 200 lira, 500 lira, bir defa 1000 lira falan, bunlar küçük meblağlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu transferleriniz sizin göz ardı edilebilir. Nasıl edilebilir? Bunu da anlatacağım şimdi. Bunu çok fazla soran vardı. Abi ben işte bir defa işte 50 lira attım, 100 lira attım, şansımı denedim, bir şey olur mu? Olmaz arkadaşlar. Neden? Nedenine geliyorum şimdi. Buradaki sistem aslında örümcek ağı dediğimiz bir sistem. Mesela benim hesabımı kiraladılar değil mi? Yasa dışı bahis şirketleri geldiler bana, dediler ki sana biz 5000 lira vereceğiz ya da 2500 lira, 10.000 lira vereceğiz. Senin hesabını kiralayacağız. Daha sonra benim hesabımı kiraladılar ya arkadaşlar. Bir siteye para yatırmak isteyen kişilere benim hesabımı veriyorlar. Diyorlar ki işte Osman Tufan adına kaç para yatıracaksan hesabına o meblağı yatır. Herkes ne yapıyor? Benim hesabıma yatırıyor paraları değil mi? Benim hesabıma yoğun bir nakit akışı oluyor. İşte bir anda bir bakıyorsunuz hesabımda 100 bin lira para toplanmış benim. Ama bu meblağ hep farklı farklı kişilerden küçük küçük meblağlar halinde gelmiş. Daha sonra ben ne yapmışım? Bu 100 bin lirayı bir tane ana hesaba yollamışım. Bu ana hesaba aynı benim gibi hesaplardan birçok hesaptan para gelmiş ve bu para da bir şekilde yurt dışı hesaplara aktarılmış. Bunu genelde kripto parayla yapıyorlar. İşte bakın, incelemede olan hesaplar aslında burada benim hesabım. Niye? Çünkü dikkat çeken unsur şu. Benim hesabıma bir sürü hesaptan para geliyor ve bu para toplanarak tek bir hesaba aktarılıyor. Benim hesabım ve benim hesabıma benzer hesapları ne yapıyorlar arkadaşlar? İncelemeye alıyorlar. Diyorlar ki yani bu hesabın yasa dışı bahis siteleriyle alakası var ve paraya aracılık ediyor. Dolayısıyla ben burada hem adli hem de hapis cezası alabilirim. Yani adli para cezası alabilirim. Adli para cezasının yanında hapis cezası alabilirim. Niye? Çünkü aracılık ediyorum. Adli para cezası dediğimiz ne? Ödemediğim zaman ben verilen para cezasını, o da hapse çevriliyor. İdari para cezasında ise arkadaşlar ödemediğiniz zaman hapse çevrilmiyor. Haciz falan veriyor. Şimdi benim hesabımı aldılar. Evet, benim hesabımın kumar siteleriyle, bet siteleriyle alakalı olduğu kesinleşmiş oldu. Çünkü o örümcek ağının içerisinde ben de var. Dolayısıyla bu noktada ne yapılmış oluyor? Benim hesabıma o dönemde para gönderen hesaplara bakıyorlar bu sefer. Atıyorum Ahmet diye bir çocuk bana sürekli para göndermiş. 100 lira, 300 lira, 500 lira, 1000 lira. Diyorlar ki demek ki bu Ahmet devamlı buraya para gönderdiğine göre kumar oynuyor. Çünkü zaten bu hesaba para gönderenlerin miktarları toplanarak bahis sitelerine yönlendiriliyor.
İşte burada bakacakları olaylar aslında bunlar. Yani kalkıp da tek tek hesapları inceleyip işte kimin hesabı? Ali'nin hesabı. Ali'nin hesabına bakalım. Kimlere paraya göndermiş? İşte gönderdiği para gönderdiği hesaplardaki kişiler kimlere göndermiş? Bu şekilde değil. Yani baştan sona gitmeyecekler. Sondan başa gidecek. Önce kumar sitelerine para gönderen hesapları bulacaklar. Daha sonra bu hesaplara para gönderen hesaplara bakacaklar. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Zaten bu noktada yurt dışına para transferi yapan hesaplara bloke konulmasının temel amacı da bu. Çünkü niye? Benim hesabımda toplanan paralar yurt dışı bir hesaba aktarılıyor. Oradan kripto paraya çevriliyor. Ya da bir hesaba daha aktarılıyor. Belki orada da toplanıyor. Oradan yurt dışına aktarılarak yine kripto paraya çevriliyor. Dolayısıyla siz yurt dışından alışveriş yaptığınız için hesabı bloke konulmasının temel nedeni bu şu anda. Ve ben araştırdım biraz. Blokeler yavaş yavaş kalkmaya başlamış arkadaşlar. Yani blokesi kalkan, kaldırılan birkaç arkadaşla da konuştum. Bunlarla da muhabbet ettik. Blokeleri kalkmış, çocukları zaten bir şey yapmamış. Yani çocuk diyordu abi ben item alıyordum. İtem aldığım için hesabım yaklaşık bir haftadır blokeliydi ve blokem yeni kaldırıldı diye yazmış. Bunun yanında bir de hesabı tamamen kapatılanlar var arkadaşlar. Hesabın kapatılmasının sebebi şu: hesabınızın bir başkası tarafından kullanıldığının öğrenilmesi. Yani ben hesabımı kiraladım ya arkadaşlar başka birine. Eğer benim hesabım başka birine kiralandığı anlaşılırsa, bunu tespit ederlerse hesabımın içerisinde ne kadar bakiye olursa olsun kalıcı olarak kapatıyorlar hesabı. Eğer başınıza böyle bir şey geldiyse, yani hesabınız kalıcı olarak kapatıldıysa ve içerisinde bakiye varsa ama şunu diyorsanız ya benim kumarla bir işim olmadı, hesabımı başka birisi de kullanmadı diyorsanız Papara'ya bir mail atabilirsiniz, yazı yazabilirsiniz ve hesabınız açılacaktır ki bunu da gördüm, araştırdım biraz internette, hesabı kalıcı olarak kapatılıp bir yanlış anlaşılmadan ötürü kapatıldı denilip sonra açılan hesaplar da mevcut arkadaşlar. Bu bilgiyi de yeri gelmişken sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi gelelim konumuzla ilgili son satıra. Eğer arkadaşlar bir defa, iki defa para attıysanız bu sizin başınıza bir sorun, sıkıntı açmaz. Bakın şunu demeyin bana artık. Aa ben bir defa atmıştım, iki defa atmıştım. Bunlar sıkıntı yaratmaz arkadaşlar. Bunun yanında eğer farklı hesaplara attıysanız, atıyorum X sitesinden oynadınız, buraya 100 lira attınız, Y sitesinden oynadınız, Z sitesinden oynadınız. Burada savunma hakkınız da var zaten. Yani şuna itiraz edebilirsiniz. Atıyorum size bir para cezası geldi. Para cezası zaten tebliğ yoluyla yapılıyor. Yani tebligatla adresinize geliyor. Adresinize gelmesiyle birlikte zaten ceza size kesildiğinde E-Devlet'ten de görüntülenebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir durumla karşı karşıya gelirseniz de bir avukat vasıtasıyla duruma itiraz edebiliyorsunuz. Şunu diyebilirsin. Ya ben bu hesabı kumar hesabı olarak bilmiyordum. İşte arkadaşımın hesabıydı, şöyleydi, böyleydi. Yani bir şekilde Tatmin edici bir açıklamayla durumu izah edebilirsin. Ya da işte arkadaşım bana bu hesaba para atmamı söyledi. Ben de attım. Zaten bir defa bir kerelik bir transfer söz konusu. Herhangi bir oyun vesairede durumu söz konusu değil gibisinden bir açıklama yapabilirsiniz. Çünkü şu anda sadece papara bilgileri üzerinden bir yasa dışı bahis operasyonu söz konusu. Yani yasa dışı bahis sitelerindeki bilgiler şu anda devletin elinde yok. Senin kesinlikle kumar oynadığına dair bir bilgi ellerinde yok. Varsayımlar üzerinden diyorlar ki evet bu adam sürekli bu yasa dışı bahis şirketine para aktaran hesaba para yollamış. Demek ki bu da yasa dışı bahis oynuyor. Tabii sana şunu da söyleyebilirler. Madem ilgim yok yasa dışı bahis diyorsun, o zaman bu hesaba neden para aktardın? Burada da geçerli bir bahane sunabilmen lazım dostum. Evet, gelelim videomuzun sonuna. Dediğim gibi arkadaşlar, hala kafanızda soru işaretleri varsa Instagram'dan beni ekleyerek soru sorabilirsiniz. Instagram hesabımı zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Ben olabildiğince yanıt vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Çok fazla soru geliyor. Gerçekten yani belki yüzlerce soru geliyordur. Ben elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum ama sizden ricam anlattığım konular hususunda tekrardan soru sormayın ki yani kalabalık olmasın boş yere. Ben en açık şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Şunu soruyorlar, para cezası ne kadar olur? Arkadaşlar kanunda şu anda 5 ile 20 bin TL diyor ama yeniden değerleme oranları söz konusu biliyorsunuz. Bunu yürürlüğe sokabilirler, sokmayabilirler. Bu tamamen devletin elindeki bir koz. Yani devlet sana bugün 82 bin lira kestim dese niye kestin diyemezsin. Şunu diyebilir, yeniden değerleme yaptık. Yeniden değerleme sonucunda bu tutarı kestik diyebilir arkadaşlar. Şunu tekrardan belirtmek istiyorum. Normal şartlarda yasa dışı bahis suç arkadaşlar. Yasa dışı bahis suç olmasına rağmen bir defa oynadım. Bir defa oynamak da suç ne yazık ki. Yani şu değil, bir defadan bir şey olmaz diyoruz yani. Öyle değil arkadaşlar. Ne yazık ki bir defadan da bir şey oluyor bu noktada. Ama şu anda papara çok özel bir konu. Dolayısıyla bu direkt olarak bir bahis sitesi olmadığı için arkadaşlar. Bakın bahis sitelerine daha önce operasyonlar düzenlediklerinde ne yaptılar? Bütün hesaplara tak diye ceza kestiler. Niye? Bahis sitesinde senin hesabın var ve oynamışsın. Burada belgeli. Kimliğini bile göndermişsin adamlara sen. Dolayısıyla bu noktada ne yaptılar? Hemen herkese direkt kumardan cezayı kestiler. Ama bu sefer aynı durum söz konusu değil. Aynı senaryo söz konusu değil. Siz bir yere para transferi yapmışsınız ve buradan sizin bir bahis sitesine para yatırdığınız izlenimini elde edip onun üzerinden sizi kumar oynamakta suçlayacaklar. Yani biraz karmaşık bir durum. Dediğim gibi ilk etapta amaç buradaki örümcek ağındaki ortadaki hesapları ele geçirmek. Yani ortadaki hesapların sahiplerine ulaşmak. Nedir? Bunlar da para transferine aracılık eden hesaplar. Bu noktada eğer hesap kiraladıysanız ya da bir yakınınız hesap kiraladıysa başı ciddi anlamda belaya girebilir ki bana gelen mesajlarda ne yazık ki arkadaşlar, ne yazık ki hesap kiralayan lise öğrencileri de vardı. Hem de bunu 2500 liraya yapmışlar.
Yani çocuğa demişler ki hesabından oyun alacağız demişler ve çocuğun hesabını. Çocuk da ne bilsin yani, abi diyor yasa dışı bahis falan zaten bilmiyorum. Ben de oyun alacakları için, oyunda item alıp satacakları için hesabımı verdim, Papara hesabını. Hatta arkadaşlarıma söyledim, onlar da verdi. Dolayısıyla çocuğun hesabı üzerinden bir ton para döndürmüşler arkadaşlar. Giriş ve çıkış hesaplarına baktığında çocuk bana yazmış, abi hesabı kiraladığım tarihte giren miktar 950 bin, çıkan miktar 900 bin. Ve bu sadece 2 hafta içerisinde arkadaşlar. 2 hafta. Dolayısıyla bu tarz hesap kiralama olaylarına girdiyseniz ya da bir yakınınız girdiyse mutlaka uyarın. Çünkü para cezasının yanında hapis cezası söz konusu. Üstelik para cezası da adli para cezası. Dolayısıyla hapse çevriliyor. Bu noktada sıkıntılar yaşanabilir. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.